Bu küçük adam bir çelik boruyu bir tahta parçasına bağlar. Sonra bıçağıyla küçük bir kesik açar. Son olarak borunun içine barut ve çelik bilyeler döker. İşte böylece kendi silahını yapmış olur. Büyüdüğünde orduya katılır. Ancak pek çok silah arkadaşının silah kazaları sebebiyle yaralandığını fark eder. Bir fark yaratmaya kararlıdır. Bu yüzden daha iyi bir silah tasarlamaya karar verir. Çizimler yapar ve başarılı bir şekilde bir tüfek üretir. Ayrıntılı testlerden sonra general bile onun icadından etkilenir. General, adamın bir silah tasarım yarışmasına katılmasını önerir. Ancak yarışmaya katıldıktan sonra tasarımında birkaç sorun keşfeder. Geliştirmeler yapmaya başlar. Ancak her seferinde yeni bir problem ortaya çıkıyordur. O anda çocukken yaptığı silahı hatırlar. Bir tasarım ne kadar basitse o kadar az arıza yapacağını fark eder ve tasarımını sadeleştirir. Sonunda başarıya ulaşır. Yeni silahı sadece farklı ortamlara uyum sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda üretimi de oldukça kolaydır. Hızla seri üretime geçilir ve devrim niteliğinde bir yenilik haline gelir.